Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Tanrı'ya övgüler olsun, ondan başka ilah yoktur, tektir, ortağı yoktur. Bugün yine bir cumada bir aradayız. Rabbimize övgüler olsun. Bugün çocuk sayımız maşallah bayağı bir yüksek. O yüzden bugün hayatımızda en önemli konulardan biri olan bekaret konusuyla ilgili hutbe vereceğim. Lütfen çocuklar dikkatle dinleyin. Bunlar sizin gelecekteki yaşamınızın mutluluğunu belirleyecek olan şeyler olacak. Eğer gelecekte mutlu olmak istiyorsanız, eğer gelecekte huzurlu bir hayat istiyorsanız, bu size ancak Tanrı'nın yasalarını uygulamanız halinde ulaşacaktır, mümkün olacaktır. Eğer Allah'ın yasaları uygulanmazsa, hepimizi yaratan Rabbimizin yasaları uygulanmazsa mutluluk maalesef bir hayal olacaktır. Şu an etrafımızda görüyoruz değil mi? Milyonlarca insan adliyelerde sürünüyor. Milyonlarca insan evlerin içinde huzursuzlar. Eşler arasında çok ciddi problemler var. Bunlarla ilgili birçok çalışma yapılmasına rağmen, ıslah çalışmaları da yapılmasına rağmen, eğitimler verilmesine rağmen maalesef ciddi bir verim elde edilemiyor. Bunun en temel nedeni Allah'ın yasalarının doğru uygulanmamasından kaynaklanıyor. Şimdi öncelikle toplumumuzdaki yanlış bir algıyı başta söyleyeyim. Sonra onun üzerine biraz konuşalım. Toplumumuzda şöyle bir algı var. Erkektir yapar, kız yapamaz gibi bir algı var. Bunun ikisi de yanlış şekilde aslında telaffuz ediliyor. Yani kız yapamaz dediğin zaman erkek yapar manası çıkar. Zaten öyle söyleniyor. Erkektir yapar, kız yapamaz. Kızı ikinci plana atıyoruz. Kızlar yine ikinci sınıf insan muamelesi görüyor. Ve erkek için de her yolun mübah olduğu. Hatta bunu şöyle söyleyeyim. Maalesef toplumumuz bu konuda o kadar geri kalmış ki, o kadar Allah'ın yasalarından uzak ki, bekaretini koruyan bir insan artık toplumumuzda alay konusudur. Yani bekaretini bir insan korumuşsa o kişiyle alay edilir, dalga geçilir, üstüne gülerler, üzerine hikayeler anlatırlar, aşağılarlar. Peki bunun nedeni ne? Rabbinin yasasını uyguluyor bu insan. Öyle ya da böyle. Rabbini emrettiği için ya da yapamadığı için ya da ne bileyim kalbi kaldırmadığı için ya da başka bir sebep fark etmiyor. İste ya da isteme, isteyerek ya da istemeyerek Allah'ın yasası uygulanırsa mutluluk garanti olacaktır. Maalesef toplumumuz bu konuda çok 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 sıkıntılı bir noktada. Çocuklarımıza biz şunu öğretmeliyiz. Rabbimiz bizim için evlilik dışı herhangi bir birlikteliği haram kılmıştır.
Rabbimiz bir şeyi söylediğinde eğer biz onu yaparsak ödülünü alırız. Eğer Rabbimiz bize söylediği şeyi biz yapmazsak bunun cezasını mutlaka çekeceğiz. Bakın çocuklar, lütfen dikkatle dinleyin. Kur'an diyor ki sizin önünüzde ve arkanızda koruyucu melekler var. Sağınızda ve solunuzda kaydedici melekler var. Bu Allah'ın yaratışıdır. Şimdi sizin önünüzde ve arkanızda sizi korumak için bekleyen melekler neye göre bizi koruyorlar diye Kur'an'a soruyoruz. Onlar sizi Allah'ın yasalarına göre korurlar. Yani siz yalan söylediğinizde o melekler artık sizi korumayı bırakırlar. Ama siz doğru işler yaptığınızda, Allah'ın emirlerini yerine her getirdiğinizde o melekler sizi korumak için adeta yarışırlar. Başınız bile ağırmaz. Düşmezsiniz. Bisikletinizin tekerleği patlamaz. Bisikletiniz bozulmaz. Tamirciye gitmezsiniz. Bakın bu Allah'ın vaadidir diyorum size. Bu benim vaadim değil haşa. Bu alemlerin Rabbinin vaadidir. Kim Allah'a iman eder, Euzubillahimineşşeytanirracim. Kim Allah'a iman eder, ahirete iman eder, doğru bir hayat sürerse onların korkacağı hiçbir şey yoktur, onlar üzülmeyeceklerdir. Bu hayal değildir. Bu boşluğa atılmış bir vaat değildir. Bu alemlerin Rabbi olan Allah'ın vaadidir. Buna gerçekten iman edip bunu uygularsak bu yerine gelir. Mesela sizler cep telefonu alıyorsunuz değil mi? Cep telefonu aldığınızda örneğin işte herhangi bir X bir marka. Diyorsunuz ki ya bu markalı. Biz bunu alalım ki bozulunca götürelim telefonumuzu yapsın diyorsunuz değil mi? Belki de ona daha fazla para veriyorsunuz. Çünkü diyorsunuz ya garantisi var. Bozulunca götürüyoruz, yapıyorlar, bize para da almıyorlar diyorsun. Onun garantisine güveniyorsun değil mi? Şu telefon. Sadece topraktan yapılma bir mamul bu. Bunu yaratanı, bunu yapanı, tüm kainatı yaratan Efendimiz diyor ki ben size garanti ediyorum. Eğer biz onun garantisine güveniyorsak ona göre davranacağız. Eğer onun garantisine güvenmiyorsak yine ona göre davranacağız ve karşılığını alacağız. Lütfen hayatınız boyunca Allah'ın yasalarını uygulayın. Özellikle hutbemizin konusu bekaret konusu olduğu için ve çocuklarımızı bu konuda yetiştirmemiz Allah tarafından bize emredildiği için bizler çocuklarımıza bunu öğretmeliyiz. Çok çok kritik bir noktayı size izah etmeye çalışıyorum. Hayatınız boyunca eşleriniz hariç hiçbir şekilde kimseyle cinsel şekilde dokunma, temas olmamalıdır. Anlıyorlar, sen rahat ol, için rahat olsun. Hepsi anlıyorlar, hepsi her şeyi biliyorlar. Ellerinde şu bilgisayar var, şu telefon var, her şeyi görüyorlar. Bilmedikleri hiçbir şey yok. Bunu gizlemenin, saklamanın bir yeri yok. Rabbimiz Kur'an'da bunu emretmişse biz bunu söyleriz. Hiçbir şeyden çekinmeyiz. Bu çocuklar şu an benim bilmediğim şeyi telefonda biliyorlar. Bütün oyunları, bütün bilgisayar, şu 10 yaşında, 12 yaşında çocuk bilgisayar programcılığı yapıyor ya. Yani bu artık bunun ayıbı gaybı yok. Biz bugün buna ayıptı. Bakın okullarda neler yapılıyor. Aman şu ders olmasın ayıp, bu ders olmasın ayıp, şu ders olmasın ayıp. Ayıp, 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 ayıp. Geldiğimiz nokta Kulaktan dolma bilgilerle yine işte bu hadis ve sünnet uygulamaları gibi kulaktan dolma bilgilerle din oluştuğunda işte halimiz ortada. Çocukların bekaret sistemini doğru bilmedikleri için, cinsel yaşamın ne olduğunu bilmedikleri için vardıkları nokta da maalesef çok kötü bir nokta oluyor. O yüzden bunu her zaman söyleyeceğiz. Bizleri Rabbimiz cinsel olarak dokunma izni sadece eşlerimiz için izin veriyor. Buna hiçbir şekilde izin vermiyor. Gizli dost tutmayı yasaklıyor. Sizler arkadaşlarınızla gidip oturup bir yerde bir kafeteryada çay içebilirsiniz, kahve içebilirsiniz. Buna Tanrı kızmıyor. Ama Rabbimizin kızdığı gizli dost tutmaktır, gizli buluşmalardır. Bunu yapmamalısınız. Ya biz burada oturuyoruz, biz burada çay içtik, Hayır. Siz bilmezsiniz, Allah bilir. Rabbimizin emri sorgulanmaz. Allah'ın ayetlerinin etrafından dolaşılmaz. O bir şeyi emretmişse o yapılır. Neden biliyor musunuz? Nedenini bilen var mı? Çünkü siz 5 dakika sonra, 1 saat sonra ne olacağını bilmezsiniz. Ama o bilir. O sizi yaratmadan önce sizin başınıza ne geleceğini zaten biliyordu. O yüzden size Kur'an'da diyor ki bunu yapmayın. Şunu yapmayın. Gidin şunu yapın. Namazı kılın, zekatı verin, orucu tutun, yalan söylemeyin. İnsanları aldatmayın. Doğru teraziyle düzgün tartın. Dürüst olun, söz verdiğiniz zaman sözünüzde durun gibi birçok yapın ve yapmayın şeklinde Kur'an'da emirler vardır. Sizler Allah'ın yasasını uyguladıkça mutluluk sizin için kaçınılmaz olacak. Bakın tekrar ediyorum. Şu gün milyonlarca insan mutluluğun peşinde. Bakın bu çok çok önemli bir bilgi. Şu an milyonlarca insan. Bakın bunun parayla alakası yok. Beni anlayabiliyor musunuz? Anlatabildim mi? Parayla alakalı bir şey değil bu. Önemli olan insanların ihtiyaçlarının giderilip giderilmemesidir. Ben örneğin kendimden pay biçiyorum. Benim şu an ihtiyaçlarım Rabbim fazlasıyla karşılıyor. Ben çok, çok mu zenginim? Değilim. Ama mutluyum. Benim bir sorunum yok. Sağlığım yerinde, çocuklarımın sağlığı yerinde, ailemin sağlığı yerinde, keyfimiz yerinde. Akşamleyin bir tabak çorbamız var mı? Var. Elhamdülillah, şükürler olsun. Kim bilir belki de bana 5 milyon dolar, 20 milyon dolar, 100 milyon dolar Rabbimiz nasip ettiğinde belki de ben sapacağım. Bilmiyoruz. Rabbimiz bizim için neyi onayladıysa biz onu kabul ediyoruz. İnsanlar şu an sizin elinizde oynadığınız o telefonlar var ya, o telefonlarda hani işletim sistemleri var. Örneğin Google, işte ne bileyim sosyal medya platformları var, Facebook veya işte başka ne var? YouTube var, başka?
Instagram.
Sen de söyle bir tane. TikTok var, başka? Sen söyle.
Instagram.
Instagram, başka?
Twitter.
Twitter var. Twitter ona biraz büyük geliyor. Evet.
Okuyamıyor, bir şey diyemedim.
Şimdi bu Snapchat, evet o da var.
Snapchat.
Çok fazla var. Çok fazla var. Bunların sahiplerini bir düşünün. Bunların sahipleri var ya, korkunç zenginler biliyor musunuz? Korkunç zenginler. Yani kamyonlarla paraları var. Ama ben size o ismini hatırlayamadım.
Elon Musk.
Elon Musk.
Değil mi?
Geçen internette bir videosu var. Açın bakın. Sakin bir ortamda oturmuşlar, röportaj yapıyorlar ve soruyorlar. Adam diyor ki ben mutlu değilim. Bakın bu bize derstir. Hadi Elon Musk'ı tanımadık, uzaktandı, hadi videosu yalandı bilmem neydi. Bizim ülkemizde Sabancı var. Hala videosu